Hoş geldiniz. Antik dünyadan günümüze birer muamma olarak kalmış çok sayıda kalıntı var. Bunların bir kısmını bugün modern bilimle bile halen anlayamıyoruz. Bu içerikte antik çağın büyük uygarlıklarından tanrılar ve krallar için dikilmiş muazzam mimari ve sanat eserlerini keşfedeceğiz. Bu kanalın takipçileri zaten eminim bu anlatacaklarımızdan birçoğunun ismini biliyorlardır. Büyük ihtimalle bazılarını detaylıca araştırmış da olabilirler. Ancak bilemedikleriniz olabilir düşüncesiyle bir de bizim tarzımız, yani konuya yaklaşımımızla daha bir renkli canlandırma yapabiliriz diye bu çalışmaya giriştik. Amacımız ilk akla gelen 10 büyük gizemi önem sırasına bakmadan açıklamak olacak. Fakat tamamını tek ve uzun bir videoda anlatmak yerine iki bölüm halinde sunmayı uygun bulduk. Mısır'daki Büyük Giza piramidinden Olimpiya'daki Zeus heykeline, Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan tuhaf Antikitera mekanizmasına, Stonehenge'in gizemlerinden Babil'in asma bahçelerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu kültürlerin keşifleri ve antik çağların anıtları kim olduğumuzu ve buraya nasıl geldiğimizi anlamanın anahtarı olabilir. O halde video başlasın. Babil'in Asma Bahçeleri. Babil'in Asma Bahçeleri antik dünyanın 7 harikasından biriydi. Çok çeşitli ağaç ve asmaları içeren artan bir dizi kademeli bahçeyle dikkate değer bir mühendislik başarısı olarak tanımlanmıştır. Bahçelerin şaşırtıcı bir şekilde kerpiçten yapılmış büyük yeşil bir dağa benzediği söylenirdi. Fakat gerçek şu ki aslında kimse bahçelerin tam konumundan emin değil. Genel kanıya göre bahçeler bugünkü Babil'dedir. Peki Babil nerededir ve bu Babilliler kimdir derseniz hemen 3-5 kelimeyle özetleyebiliriz. Babil, Mezopotamya'da adını aldığı Babil kenti etrafında M.Ö. 1894 yılında kurulmuş Sümer ve Akad topraklarını kapsayan bir imparatorluktur. Babil'in merkezi bugünkü Irak'ın El Hilla kasabası üzerinde yer almaktadır. Babil halkının büyük bir kısmını tarih boyunca çeşitli Sami asıllı halklar oluşturmuştur. Bölgede konuşulmuş en yaygın dil Akatça olmuş olmasına rağmen Sümerce dinsel dil olarak kullanılmıştır. Aramice ise ilerleyen yıllarda bölgenin ana dili konumuna gelmiştir. Babiller Büyük Sümer medeniyetinin ardıllarıdır. Sanat, mühendislik, mimari ve dini inanışları direkt Sümer medeniyeti temeli üzerine kurulmuştur.
Babilli bir rahibe göre bahçeler M.Ö. 600'lerde hüküm sürmüş Kral 2. Nebukadnezar tarafından yaptırılmıştır. Fakat bu rahibin anlatılarını bizlere sonraki yüzyıllarda yaşamış Yunan filozofları aktarmış ve bunların varlığına dair arkeolojik bir kanıt bulunamamıştır. Gerçek kanıtların olmaması nedeniyle bunların tamamen efsanevi oldukları ve daha sonraki Yunan ve Roma yazarları tarafından romantik idealler olarak yaratıldıkları öne sürülmüştür. Söylenceye göre Nebukadnezar bu yapıyı sıla hasreti çeken karısı Semiramis için yaptırmıştır. Semiramis, Medes kralının kızıydı. Mezopotamya'nın düz ve sıcak ortamı onu bunalıma itmiş, kral da karısının hasretini sona erdirmek için yapay dağların olduğu, suların aktığı yemyeşil bir bahçe yaptırmıştır. Bu yüzden bazen Semiramis'in asma bahçeleri olarak da anılmaktadır. Bahçelerin tasvirleri bize Yunan ve Roma yazarlarından gelir. Taş sütunlarla desteklenen yüksek yürüyüş yollarına sahip olduğu ve her türlü ağaç ve gür yeşillik olduğu ve yeşil bir dağa sahip olduğu söylenmekte. Yapı kare şeklindeydi ve yüksek duvarlarla örtülüydü. Yakındaki Fırat'tan tuhaf vida biçimli bir mekanizmayla su ihtiyacını karşılıyordu. Bu daha sonraları bizlerin Arşimet vidası dediğimiz sistem olabilir. Bu arada kanalı yakından takip edenler Mısır gizemleri videolarımızda bu vida şekliyle aşağıdan yukarıya su taşıma işini antik Mısırların bulduğunu anlattığımızı hemen hatırlayacaklardır. Bahçelerin var olup olmadığını bugün hala bilmiyoruz. Belki bir gün bir arkeolog vida mekanizmasının kalıntılarına veya bahçeyi çevreleyen duvarların izlerine rastlar. Belki de bazı eski Babil metinleri gerçekten de bizim hala gözden kaçırdığımız bir sırrı saklıyor olabilir. Sonuçta Yunan ve Roma yazarları bir nedenle bu bahçenin varlığını tarif ediyorlardı. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyoruz. Hadi gelin şimdi çok uzaklara gidelim. Dünyanın bir başka ucuna, Güney Amerika'ya. 1911 yılında Amerikalı tarih profesörü Hiram Bingham'a bir Peru yerlisinin "Madem İnka medeniyetinin kalıntılarını arıyorsun, gel sana çok ilgini çekecek ve kimsenin bilmediği bir yer göstereyim" demesiyle başlayan harika keşif sonrası tüm dünya böylesi muazzam bir şehirden haberdar olur. Üstelik İnkaların İspanyollar tarafından 1572 yılında başlayan istilaları ve çarpışmalardan sonra yıkılıp harap olan tüm İnka şehirlerinin yanında bu şehir yani Machu Picchu çok büyük önem taşır. Zira şehir 2430 metre yükseklikte Ant dağlarının çevrelediği bir noktada tertemiz halde durmaktadır.
Kanal olarak bu yıl içerisinde Güney Amerika'nın kadim medeniyetleri İnka, Aztek ve Mayalar hakkında detaylı videolar sunma niyetindeyiz. Yani yeri geldikçe tekerleği bile bulamadığına inanılan, ki bu konuda belki yanılıyoruz çünkü yakın zamanda bölgede yapılan kazılarda çocuklar için yapılan bazı oyuncak türü nesnelerin tekerlekleri olduğu saptanmıştır. Nasıl olup da mühendislik ve mimari konularında bu kadar bilgili olduklarına bir göz atacağız. Bu insanlar astroloji ve tıpta muazzam bir seviyedeydiler. Bazı durumlar büyük tezat oluşturmakta. Neyse, bu kez konuğumuz dediğimiz gibi Machu Picchu olduğundan bu seferliğine sadece bu şehirden bahsedeceğiz. Arkeologların yaygın görüşüne göre bu şehir İnka Kralı Pachacuti döneminde, yani 1450'li yıllarda inşa edilmiş. Yani Türkler İstanbul'un fethi hazırlıklarının son aşamasındayken dünyanın bir diğer ucunda bir kral eğer aklından bir zoru yoksa ve bir bildiği varsa bu kadar zor bir yere bir şehir inşa ettirmiş. Bu adamların yaptığı şehir harç malzemesi kullanılmadan taşların birbirine bitişik, hatta neredeyse bir ip bile geçemeyecek şekilde yapışık gibi yapılmıştır. Taşların nasıl böyle yapıldığı hala çözülemez durumdayken klasik bakış bu insanları hakir görmeye daima meyillidir. Hadi gelin isterseniz bir de farklı düşünelim. Kralları Pachacuti bir çeşit meskalin ya da üzerlik tohumu kullanmış veya bunlara bile gerek duymadan özel yetisiyle trans hale geçip vizyonlar görmüş ve yakın zamanda bölgedeki şehirlerin yıkılacağının görüntüleri ona gösterilince İspanyolların asla bulamayacağı dağlar arasında gizlenmiş bir şehir yaptırarak medeniyetlerinin izlerine bugünlere ulaşmasının bir yolunu bulmuş olabilir. İşte bu sayede hiçbir saldırıya maruz kalmayan şehirde insanları bir müddet, yaklaşık 100 yıl daha yaşamış. Bunu biliyoruz zira buranın halkı şehri beklenmedik bir başka problem yüzünden terk etmiş. Maalesef şehre çiçek hastalığı bulaşmış. Belki adamlar bu pandemi dönemini maske mesafe olmadan atlatabiliriz demiş olabilirler. Sonuç, şehir terk edilmiş. Machu Picchu mimari açıdan incelendiğinde iki farklı bölüme sahip olduğu görülmektedir. İlk bölüm insanların yaşadığı şehir alanı, diğeri ise tarım yapıldığı alandır. Şehir yukarı ve aşağı olarak da ikiye ayrılabilir. Tapınaklar yukarı bölümde, depolar ise aşağı bölümde yer alıyor. Alıyormuş demiyoruz, zira her şey günümüze kadar bozulmadan gelmiş.
Tahmini 200 hanenin bulunduğu yapıda başarılı bir sulama sistemi kullanılmış. Taş kaldırımlar ve merdivenler ise yapı içinde ulaşımı sağlamak için inşa edilmiştir. Yapının doğu kısmının yerleşim alanı olduğu, batı kısmının ise dini ve toplu buluşma alanı olarak kullanıldığı görüşü hakim. Ayrıca bu bölgede Torreon adı verilen büyük bir kule bulunmaktadır. Buranın da gözetleme amaçlı kullanılmış olduğu kuvvetli bir ihtimaldir. Yerleşim alanı düşük sınıftaki insanların kaldığı bir alandır. Burada depolar ve basit evler yer alır. Kraliyet alanında ise asil insanların yaşadığı düşünülmektedir. Buradaki evlerin duvarları kızıl renklidir ve eğimli bir arazide sıralar halinde inşa edilmişlerdir. Bölgedeki yoğun yağmur nedeniyle çatılar ve damlar suları yere aktaracak şekilde planlanmış. Erozyona, toprak kaymasına ve sele karşı taraçalarda önlemler alınmış. Taraçalar suyu emecek malzemelerle doldurulup toprak kayması önlenmiş. Aynı şekilde sulama kanalları da hem fazla suyu tahliye etmek hem de şehre su sağlamak maksadıyla kullanılmış. Bunları tahmin etmiyoruz. Zira biraz önce dediğimiz gibi her şey hala açık şekilde görülebiliyor. Burayı inşa etmek için İnkaların yük hayvanlarını kullandığı düşünülüyor. Dev gibi kayaları oldukça eğimli arazide nasıl taşıdıkları hala tam bir muamma. Buna karşın yapımda çalışan işçi sayısının çok olduğu düşüncesi hakim. Şimdi üzücü bir durumu belirtelim. Turistlerin ziyaretlerini rahatça yapabilmeleri için şehrin dış duvarları orijinaline uygun olarak sonradan restore edilmiş. Çalışmalar 1976 yılından beri devam etmektedir. Bu muhteşem şehri neden bu listeye aldık söyleyelim. İnkalar hakkında bize bilgileri el değmemiş halde sunuyor. 2007 yılında dünya çapında yapılan oylamada dünyanın yeni zamanlardaki 7 yeni harikası seçimlerinde en çok oyu alarak birinci seçilmesi ve şehrin çevresiyle oluşturduğu manzara kelimenin tam anlamıyla büyüleyicidir. Hadi gelin yine bambaşka bir yere ve zamana akalım. İskenderiye Deniz Feneri. Hiç duydunuz mu? İskenderiye Feneri Mısır'ın İskenderiye şehrinde M.Ö. 285-246 yılları arasında, yani yaklaşık 40 yılda inşa edilmiş. Ancak günümüzde bulunmayan dünyanın 7 harikasından biridir ve tarihte inşa edilmiş deniz fenerlerinin en yüksek olanıdır. Üzerine inşa edilen adanın adı Faros olduğundan genellikle İskenderiye'nin Faros'u olarak adlandırılır. Zamanla Faros birçok dile geçmiş ve antik deniz feneri anlamına gelmiştir. Biz bile arabanın farlarını açarız ya, işte Farosları açıyoruz.
Bu dönemlerde Mısır aslen Pers İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Ancak M.Ö. 332'de İskender Persleri yenip tüm bölgeyi fethedince Mısır'ın kontrolünü de ele geçirdi. İskender öldüğünde generallerinden biri olan Ptolemeos ulusun tamamını ele geçirdi ve Ptolemeos hanedanını kurdu. Bu Mısır'a Yunan kültürünün akışını getirdi. Özellikle büyük tapınakların inşa edildiği İskenderiye şehrinde Ptolemeos hanedanı yaklaşık 300 yıl Mısır'ı yönetmiştir. Biz belki burada Fener'den bahsediyoruz ancak emin olun tarih için aynı şehirde bulunan İskenderiye Kütüphanesi de oldukça önemlidir. İşte bu Ptolemea krallığının son hükümdarı kimdi biliyor musunuz? Augustus komutasındaki Roma lejyonları M.Ö. 30'da Mısır'ı işgal ederken durum karşısındaki kederinden intihar eden ünlü Kleopatra'ydı. Ancak M.Ö. 299'da Ptolemeos Krallığı altın çağındaydı. Bu yıl Kral Ptolemy İskenderiye'deki büyük deniz fenerinin yapımına başlanmasını emretti ve M.Ö. 279'da oğlu Ptolemy II'nin saltanatı sırasında deniz feneri tamamlandı. İnşaat son derece pahalıydı ve yaklaşık 800 talent altına mal oldu. Bugünün neredeyse 1 milyar Amerikan dolarına eşdeğer olduğu hesaplanıyor. İnşası biten deniz feneri hızla dünya çapındaki deniz fenerleri için bir prototip haline geldi. Işığın tepedeki büyük bir fırın ve masif kireç taşından yapılmış kule tarafından üretildiği söyleniyordu. Çeşitli kaynaklarda deniz fenerinin tepesine yerleştirilmiş büyük ve etkileyici bir heykelden söz edilmektedir. Bazı kaynaklar heykeldeki figürün Zeus ya da muhtemelen Poseidon olduğunu belirtirler. Heykelin limana girip çıkan gemilerin güvenliğini sağladığına inanılıyordu. Diğer kaynaklar heykelin ya Büyük İskender ya da Ptolemy olduğunu iddia ediyorlar. Ne de olmasa şehri kuran kişi Büyük İskender'di ve o yüzden şehir onun adıyla anılıyordu. Bu deniz fenerinin 100 metreden daha yüksek olduğu tahmin ediliyor ve milattan sonra 956'ya kadar yüzlerce yıl boyunca dünyanın en uzun insan yapımı binası olarak görülmüştür. Fener 14. yüzyılda bir depremden ağır hasar gördü. Fransız arkeologlar 1994'te İskenderiye'nin Doğu Limanı'nın tabanında deniz fenerinin bazı kalıntılarını keşfettiklerinde fenerin taşları birbirine kilitlenmiş ve erimiş kurşunla mühürlenmişti. Yapı çok dayanıklı bir şekilde inşa edilmişti. Çünkü hava nasıl olursa olsun gemilere rehberlik edebilmesi gerekiyordu. Bu nedenle sert fırtınalara ve denizleri döven dalgalara dayanacak kadar güçlü olması gerekiyordu. Deniz feneri Mısır'ın sonraki Arap hükümdarlarının eski hesap defterlerinde rastlayacağımız kadar uzun süre hayatta kalmıştı. Zamanında gün ışığını yansıtan büyük bir ayna ile donatılmıştı ve geceleri bir fırın ateşi denizcilere ışık ve uyarı veriyordu.
Faros'un deniz fenerinin gerçekten güçlü bir mimari yapı olduğu ve sadece hayat kurtarmakla kalmayıp onu gören herkese zamanında hizmet ettiği açıktır. Dünyada sonraki nesillere örnek olması açısından bugün kökenini bu olağanüstü insan başarısına borçlu olan binlerce deniz feneri vardır. Hadi gelin Mısır'dan biraz ayrılalım, yukarılara doğru çıkalım. Yunanistan'a ve Olimpiya'daki Zeus heykeline bir bakalım. Olimpiya'daki Zeus heykeli M.Ö. 5. yüzyılın ikinci yarısında olimpiyat oyunlarının korucuları tarafından yaptırılmıştır. Bu heykel aslında bir çeşit tatlı rekabet sayesinde Olimpiyaların madem Atinalılar Akropolis'in tepesindeki Parthenon tapınağına devasa Athena heykelini diktiler, biz de Zeus heykeliyle ölçü bakımından daha büyüğünü yapalım düşüncesiyle inşa edilmiştir. Bu ideallerini gerçekleştirmek için Atina'daki devasa heykeli tamamlamış olan aynı heykeltıraşın becerilerinden istifade ettiler. Bu heykeltıraşın adı Fideus idi ve kendisi zor bir karakterdi. Romalı tarihçi Plutark bize Fideus'un aslında Atinalılar tarafından yaptırılan Athena heykelinde kullanılması planlanan altının bir kısmını kendine saklamakla suçlandığını hatırlatır. Yine aynı heykeltıraş yani Fideus, Zeus heykelini inşa ettikten kısa bir süre sonra hapishanede öldüğüne dair söylentiler bile var. Ancak hapsedilmesinin nedeni hakkında sadece tahminde bulunabiliyoruz. Zeus heykeli içinde bulunduğu tapınağın genişliğinin yarısını kaplıyordu ve yaklaşık 13 metre yüksekliğinde ahşap bir strüktür üzerine fil dişi ve altın panolarla yapılmıştır. Normalde daha küçük kopyalar yapılırdı fakat bu yapıların hiçbirisi günümüze gelememiştir. Üzerine heykelin görüntüsü oyulmuş madeni paraların ve taşların varlığından ise haberdarız. 2. yüzyılda yaşamış gezgin Porsegnos bize heykelin iyi bir tanımını verdiği için teşekkür edebiliriz. Heykeli şöyle anlatıyor. Zeytin dallarından bir çelenkle taçlandırılmıştı ve Zeus sağ elinde zafer tanrıçası Nike'nin daha küçük bir heykelini tutuyordu. Solunda altın ve abanoz ve fil dişi değerli taşlarla süslenmiş boyalı figürlerle muhteşem bir tahtta oturduğu kartalı destekleyen bir asa tutuyordu. Heykelin fil dişi dokusunu korumak için sürekli kutsal zeytinyağı ile kaplanmış ve temizlenmiştir. Zemin keskin bir kontrast oluşturan siyah çinilerle kaplıydı ve zeytinyağı içeren bir mermer kenarla çevriliydi. Bu petrol rezervuarının siyah karolar üzerindeki yansıtma gücü şaşırtıcı düzeydeydi. Heykelin yapımından sonra heykeltıraş Fideus'a nasıl bu kadar etkileyici ve gerçekçi bir Zeus tasviri yarattığı soruldu.
İnsanlar onun Zeus'u görmek için Olimpos Dağı'na tırmanıp tırmanmadığını bile merak ettiler. O ise basitçe Yunanistan'ın kahramanları ile Truvalılar arasındaki büyük savaşı anlatan destansı İlyada hikayesinde görülen Zeus tanımlamalarından ilham aldığını söyledi. Hikayede tanrılar çatışmanın her iki tarafına da müdahale etmiştir. İlginç bir şekilde Zeus, Yunanlıları desteklemek yerine tanrıların ne zaman ve nasıl müdahale edebileceğini karar veren bir arabulucu gibi davranmıştır. Zeus özellikle Yunanlar tarafından tanrıların kralı ve evrenin hükümdarı olarak saygı görüyordu. Uzak geçmişte Titanları yenerek olimpiyat tanrılarının dünyayı yönetme hakkına itiraz eden büyük Titanlara karşı tanrıları yönetmiş, dünyanın kontrolünü ele geçirmiş ve her yerde hem ölümlerin hem de ölümsüzlerin saygısını kazanmıştır. Ardından da diğer tanrılarla birlikte Yunanistan'daki Olimpos Dağı'nda büyük tahtının üzerinde hüküm sürmüştür. Ona gereken saygıyı gösterenlerin ödüllendirilmesini ve ona karşı gelenlerin cezalandırılmasını sağlamak için nöbet tutmuştur. Olimpiyadaki tapınağında ibadet edenlere kesinlikle şefkatle baktı. Ancak milattan sonra 4. yüzyılda Hristiyan Roma İmparatoru Theodosius pagan kültlerini yasakladı ve tüm tapınakları kapattı. Olimpiyadaki tapınağı artık kimse kullanmadı ve geleneksel bilgi bize Zeus heykelinin Konstantinopolis'e, yani şimdiki adıyla İstanbul'a götürüldüğünü ve sonunda milattan sonra 475'teki büyük yangında yok olduğunu söylüyor. Bu zamanlarda eski tanrılar unutuluyor ve Zeus ile alay ediliyordu ya da Romalıların ona verdiği isimle Jüpiter, Olimpos'taki büyük tahtından her şeye gücü yeten Hristiyan tanrısı tarafından indiriliyordu. Romalılar ve Yunanlılar ahlaki rehberlikleri için Homeros destanlarından ziyade Hz. İsa'nın öğretilerine döndüler. Sonuç olarak heykelin nasıl yok edildiğini tam olarak bilmiyoruz. Ancak bu heykel bir zamanlar tanrıların en büyüğüne tapanlar için inanılmaz bir manzaraydı. Zeus heykelinin ardından bir başka Yunan tapınağına, ama bu sefer kendi topraklarımıza dönüyoruz. Tanrıça Artemis'e adanmış Efes'teki Artemis Tapınağı. Bu tapınak antik dünyanın 7 harikasından biriydi ve milattan sonra 401'deki nihai yıkımından önce 3 kez yeniden inşa edildi. Bu alanda inşa edilen en eski tapınak ta bronz çağına kadar gider ve efsaneye göre Amazonlar tarafından yaptırılmıştır. Yunanlılar Amazonların sadece kadınlardan oluşan azılı bir savaşçı kabile olduğuna inanıyorlardı. Savaş tanrısı Ares'in kızıydılar ve sadece savaş için yaşıyorlardı. Yunan erkekleri için bir birleşmeden çok daha fazlasıydılar. Ancak bu tapınak M.Ö. 7. yüzyılda sel tarafından yıkıldı ve M.Ö. 6. yüzyılda yeniden inşa edilmek zorunda kaldı.
İnşası 10 yıl süren bu tapınak 4. yüzyılda kundaklama sonucu yıkılmıştır. Antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul ettiğimiz bu tapınağın 3. yapıldığı yerde, yani rekonstrüksiyonun bulunduğu yerde bugün hemen hemen hiçbir şey görülmez. Sadece temelleri ve birkaç parça taş kalmıştır. Sithalı Antipas dünyanın 7 harikasını listelemiş ve Artemis Tapınağı hakkında şunları söylemiştir. Arabalar için bir yol olan yüksek Babil duvarını ve Fideus'un Zeus heykelini, asma bahçeleri ve güneşin devasa heykelini, yüksek piramitlerin büyük emeğini ve Halikarnas'ın devasa mezarını gördüm. Ama ne zaman bulutlara tırmanan Artemis'in evini gördüm, diğer harikalar parlaklığını kaybetti ve dedim ki Olimpos dışında güneş hiç bu kadar büyük olmamalıydı. Ancak tapınağın yeri bir tapınak için inşa edilmeden çok önce kutsal kabul edilmişti zaten. Bu konumun daha önce büyük tanrıça için bir ibadet yeri olduğu açıktır. Ancak orijinal kült ilahı hakkında çok az şey bilinmektedir. Yani yeni tapınağın zenginliği ve gücü kısmen Artemis ve Efesos'un gücünden belliydi ve Efesos'un ilgisini çekecekti. Mart aylarında birçok hacı Artemis'in büyük alaylarına katılırdı. Artemis, Zeus'un kızı ve Apollo'nun kız kardeşiydi. Vahşi hayvanların tanrıçası, kadınların ve genç kızların korucusuydu. Artemis'in yoldaşı ve sevgilisi Orion ile birlikte avlandığı söylenir. Orion öldüğünde Zeus'un onu takım yıldız olarak yıldızların arasına yerleştirdiği söylenir. Antik Yunan dünyasında başka tapınaklar da yapılmıştır ama hiçbirisi bu yapı kadar görkemli olmamıştır. Evet değerli takipçilerim, Antik Dünya Gizemlerinin ilk bölümünü bitiriyoruz. Umarım ilginizi çeken bir çalışma olmuştur. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.